Dört mevsim cenk alınıdır alnın. Sen öylece durursun, savaşlar biter. İçinde yer almadığın bir tarih tutuşturulur eline. Şehir göç eder, bir sokak daima unutulur. Sokak sonsuzdur, kesmiyorsa başka bir sokak yalnız güneşe ve kedi trafiğine açık. Sen öylece durursun, Arnavut kaldırımları da durur. Salalar verilir, üzerinden inşirah geçer. Öyküler yazılsın diyedir alnındaki çizgiler. Toplamı bir masal eder kurumlarca öykünün. Değiştirmek isterler secde mahallini bir sahil kasabasıyla. Sen öylece durursun, film biter.